Merhaba Kimya Zümre ailesi. Organik kimya yazılarında kolayca çizim yapabilmek için internetten çok kolay bir şekilde ulaşabileceğiniz ChemBioDraw uygulamasını kullanabilirsiniz. Burada molekülleri çok kolay bir şekilde çizebiliyorsunuz. Örneğin şuradan bir tane siklo hekzan yapısı aldığımız zaman seçiyorsunuz arkadaşlar. Sadece şuradaki bağ kullanması çok kolay. Bağları sırayla ekliyorsunuz. Başka bir element eklemek istediğinizde yan taraftan seçip hangisini eklemek istiyorsanız tek yapmanız gereken buraya koymak. OH eklemek isterseniz hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir şekilde ekliyorsunuz. Eğer onu çift bağ yapmak isterseniz otomatikmen yapıyor. En son çizmiş olduğunuz şekli arkadaşlar tamamen seçip en ideal şekline getirebilirsiniz bu program sayesinde. Gördüğünüz gibi böyle bir yapı oldu. Hatta buradan isimlendirmesi veya molekül hakkında başka bilgiler de ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada formül diyor. Formülünü de veriyor. Bu şekilde molekülü çizip daha sonra yapmanız gereken tek iş seçip Ctrl C yaparaktan Word'e yapıştırmak olacak. Bu kadar kolay arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.